Arkadaşlar, birinci sınıf berberin saç sakal tıraşı yedi yüz liraymış şu anda. Bu yedi yüz lirayı bir asgari ücretli bir günde kazanamıyor. Sen bir saatte bu parayı istiyorsun. Peki ne kadar bir saat sürüyor mu?
Bir saat mi sürüyor mu? Bir saat sürüyor mu?
O da ayrı mesele. Şipşak şimdi daha da hızlandı gerçi.
Bir saat sürmüyor. on beş yirmi dakika.
Ve e, bu parayı isterken hiç utanmıyor musun? Bu adam bir ay boyunca çalışıyor. Bir günlük yevmiyesi bir, yani sabahtan akşama çalışıyor, alın teri döküyor ve kazandığı para yedi yüz lira değil bu adamın. Sen bir saat sürmeyen bir şey için yedi yüz lira para talep ediyorsun. Ne, neye zam geldi de sen bunun için böyle bir zam yapabiliyorsun?
O zaman onun e, onun
Vergi, vergisini ödüyor musun? Maliye, maliyeye kaç lira vergi ödüyorsun? Günde on tane tıraş etse.
o da şöyle o da şöyle bir cevap ver, veremez mi yani?
Söyle.
Bu hem asgari çalışsın da meslek öğrensin. Berber olsun, boyacı olsun, kalıpçı olsun, demirci olsun e, diyemez mi o da?
Evet.
Yani o da meslek öğrensin yani.
Diyebilir.
Niye asgari ücretle çalışıyor?
Diyebilir. Ama birilerinde çalışması lazım.
Ya birileri çalışsın, yeteneği olmayan çalışsın.
Evet.
Matematikçiler çalışsın.
Onların sözü, gözü kulağı olmayalım Hüseyin Bayrak. Asgari ücretlinin.
Ya bakın olalım da, olalım da yani ne var berber, berber zor diyorsan başka bir meslek öğren yani.
Zaten garip kuraba yani onlar. Evet. Evet.